Merhaba arkadaşlar. Hemen ons altın analizimizi kısaca güncelleyelim. Şimdi günlük kapanış önemli demiştim. Özellikle 4000 seviyesinin üstü kapanışlar olmalı demiştim. Dün 4000 seviyesinin üstüne fiyatı çıkardılar. Bakın günlük mumumuz sonrasında bir ayı mumu olarak kapandı. Yani 4000 seviyesinin altında kapandı. Maalesef hala yani bu mum aslında bir ayı mumudur ve düşüşü gösterir. Şu an hala 3888 desteğinin iğne attığı bu desteğin korunduğunu görüyoruz. Şimdi daha alt zaman dilimlerine geçelim. Günlük mumu size göstermek için özellikle günlük grafikle başladım. Şimdi arkadaşlar dün şöyle 15 dakikalık grafikte dün ne dedik? Şurada bir küçük omuz baş omuz vardı. Bir kanal formasyonu vardı. Bu omuz baş omuz kırılırsa aşağı doğru satış fırsatı olabilir demiştim. Ama kırılım gelmedi arkadaşlar. Hemen 4000 seviyesinin üstüne hızlıca attılar. İnsanları içeri soktular. Sonra aşağı bastılar. Şimdi biraz ekranımızı temizleyelim. Çok fazla kalabalık oldu. Evet. 4000 seviyesi hala önemini koruyor arkadaşlar. Yani bu seviye üstünde günlük kapanışlar gelmediği sürece satış baskısı devam edebilir. Bunu da tekrar uyarısını yapmak istiyorum. Şimdi saatlik grafiğe gelelim. Bakın saatlik grafikte sert bir düşüş geldi. Şurada küçük bir çift dip görüntüsü var. Burada fiyatın destek aldığını, saatlik grafikte destek aldığını görüyoruz. Ama dediğim gibi yani tabii ki buradaki destek 3888 önemli ama 4000 seviyesinden yine bir satış yemesi, yani buradaki bakın şimdi 4 saatlik grafikte aslında burada kırılan bizim desteğimiz şu iğne uçlarımızı aldığımızda çok daha büyük. Yani bu bölgeden yine satış yediğini görüyoruz. Ne bekleriz? Burada yine hala yani en kötü 3888 seviyesinin tekrar görülme ihtimalinin yüksek olduğunu görüyoruz. Bu bölgede şu an oyalanıyor bu aralıkta. Böyle açayım.
Şimdi bizim aşağı doğru saatlikte impulsumuz bu şekilde arkadaşlar. Bu impulsun şu an düzeltmesini yapıyor. Bakın 50 seviyesinden şu an tepki alıyor. Yine 4000 seviyesinde bu bölgede de çıkarabiliriz. Şurada bir mitigasyon mumu var. 61.8 seviyesinde, 3985 seviyesinde. Hem 61.8 Fibonacci seviyesi hem bir mitigasyon bölgesi. Buradan tekrar bir aşağı dönüş satış gelebilir. Yine böyle omuz baş omuz görüntüleri var aslında. Saatlikte de var. Bakın şu şekilde baktığımızda böyle kabaca göstermek istiyorum. Yani yine fiyatın gidemediğini görüyoruz arkadaşlar. Yani görüyoruz. O yüzden 4000 seviyesi üstünde tutunmadığı sürece dikkatli olmakta fayda var. Benim büyük resimdeki üçgen formasyonum hedefini 3803 demiştim. Yani şu an hala benim için bu geçerli. 3850 seviyesi de benim için önemli. O yüzden hala yükselişlerin sadece bir düzeltme olarak kalma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Şurada bir muhtemel omuz baş omuz formasyonu görüyorum dediğim boyun çizgisi bu şekilde. Bu kırılırsa hemen şöyle yeşil yapayım. Eğer burada bir omuz baş omuz oluşturup henüz sağ omuzunu oluşturmadığı için muhtemel diyorum. Oluşturup bu boyun bölgesi kırılırsa, yani 3917 civarları kırılıp altında saatlik kapanışta gelirse yine bakalım bu omuz baş omuzun hedefi neresi? Hemen ona da bakalım. Eğer gerçekleşirse bakın onun hedefinin de 3803 olduğunu görüyorum. Eğer oluşup kırılım gerçekleşirse, sağ omuz oluşup kırılırsa onun da hedefi 3803. 3803 rakamı oldukça önemli, kritik bir rakam benim için. Evet. Yine anormal bir hareketlilik olursa analizi güncelleyeceğim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.